Ben storylerde, hikayelerde, sayfamda sürekli bakın benim 1500-2000'e yakın itibar sahibi emniyet mi bakın hepsiyle de zaten görüşüyorum. Savcıya kadar var. Görüşüyorum. Onlar sormuyor. Demiyor ki sen bu göndermeleri kime yapıyorsun diye bir tane mesaj gelmiyor da. Size ne oluyor? Size ne oluyor? Ne oluyor? Arkadaşlar bak gene diyorum. <clears throat> Senin sahte sayını kapattıracağım. Ağır ceza alacaksın. Kebapçı abla bir şey söyleyeyim mi? Benim bu hesabım kusura bakma sahte değil. Kimsenin adına da açılmamış. Aile üyelerimin birinin adına açılmış hesabım. Kusura bak orada sen dur kebapçı abla. İkinci soruna gelince benim sicilim senden kat kat temiz. Kat ve kat temiz. Sana kebap parası neyse artık bir şey yollanmadığı zaman CİMER'in yolunu tutuyorsun. Bence tutma artık. Tamam. Tutarsan da zaten hiçbir şey fayda gelmez sana. Senin sabah 5'te yaptığın bana iftiralarda. Ne? Çocukları kullanıp para mı aklıyormuşum? Ay kebapçı abla ya. Bir şey söyleyeyim mi ben? Sen şimdi halen arkadaşlar şimdi ben SS almıyorum. Bu SS'i şu an bana attığı SS'leri alıp bana atıyorsunuz. Bakın bana iftira atıyor şu an. Ben de yarın savcıya direkt gidip veriyorum. Dokunmak istemiyordum ama madem ki iftira geliyor o zaman, ama benim sicilim temiz, bak bir şey söyleyeyim mi? Benim sicilim temiz. Sicilimde bir şey çıkmazsa donuna kadar alırım ben senin. Kabul mü? Ona göre yazı yazın burada. Bana bir şey yazacaksanız ona göre. Tamam mı? Benim bu hesabım ailemden birinin hesabı adınadır. Tamam mı? Benim gerçek hesabımdır. Bu bir. Sema hastası bütün insanlar bende ekli. Eğer onları dolandırmışsam niye bende ekliler? Neden bende ekliler? Hadi bunun cevabını ver. Sen bana iftira atmaktan arkadaşlar o SS'leri alıyorsunuz. Bana atacaksınız. Ben isminizi vermeyeceğim hiçbir şekilde. Ne savcılıkta ne burada hiçbir şey bilinmeyecek. Ben direkt acımayacağım. Bir tane daha mesaj gelse direkt bak gece bile olsa nöbetçi savcıya giderim. Benim sinirimi hoplatmayın. Bak dokunmuyorum, dokunmuyorum. Tamam hadi işinize bakın hadi. Hadi anam hadi.
Çocuklar, güya ben çocukları. Bir dakika, ben 3 senedir sema hastası yayınlara girmişim çıkmışım. Onlar bana bir şey dememiş. Onlar, bir kere sende akıl olsa zaten valilik izinli olan bir IBAN ve çıkışları, yani ben kendim, benim bir kere IBAN kullanmıyorum. Benim IBAN'ım yok bak, IBAN'ım. Bak benim sayfamda 2000'e yakın insan var. Akıllı kebapçı bak, dinliyorsan dinle. 2000'e yakın insan var. Bir tane Allah'ın kulu desin ki bu hanıma bizden 1 lira para almış. Sorsanıza. Sorsanıza. Allah'ın bir kulundan daha 1 lira almamışım ben. O kadar da ben şerefli böyle delikanlı insanım ben. Tamam? Benim ağzımı açma. Tamam? Bak beni kızdırma. Senin sayfanı kaldırırım. Tamam? Ha. Dokunmuyorum. Dokunmayacağım da ona göre. Ay bir çay daha içeyim bari. Ay halen diyor ki çocukları da ay seninle uğraşamayacağım ya. Vallahi seninle uğraşamayacağım ya. Kebapçı bir dur hele ya. Arkadaşlar şu SS'leri Allah için alın. Dursun. Gitmeyeceğim savcıya. Ama daha çok bu kebapçı ileri giderse gideceğim. Ha. Ben almıyorum şimdi SS. Ben almıyorum. Hiçbir şey de almıyorum. Uğraşmıyorum çünkü. Alanlarda varsa alsın bana atsın. Ama daha da ileri giderse bunlar hiç acımayacağım. Malik bir çay alabilir miyim? Aleykümselam, aleykümselam. Ay bir de diyor ki, bir de diyorlar ki işte bankadan parası gitmemiş de cart da curt da. Sen bu söyleyenlere sesleniyorum. Benim aile içimde misiniz? Günlük yaşantımın içinde misiniz? Ne oldu ne bitti biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. O yüzden boş boş konuşmayın ya. Allah için boş boş konuşmayın. Adamı da yormayın yani. Merhaba, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Çekirdekçi abla çekirdek yemeye devam ediyordur kesin.
Afiyet olsun.
Ay kebapçı halen diyor ki çocuklardan diyor para. Aa, kız. Kebapçı abla bak bir şey söyleyeceğim sana. Şu an okul açıldı bugün. Tamam mı bak? Kebapçı abla sen bunu bilmiyordun ama söyleyeyim ben sana, tamam mı? Bak kebapçı abla. Ben yayın açmıyorum bile. Küçük bir kızım inşaatta topum kaçmıştı. Ne alakaysa konuyla. Arkadaşlar siz de iyi dinleyin. Şimdi okul açıldı, tamam mı? Şu an benim uğraştığım şey boş şeylerle, şu an boş şeyle uğraşıyorum ya. Hakikaten ben de kendime inanamıyorum şu an var ya. Şu an okul açıldı. Şu an birçok aile şu an okul gereç şeyi bekliyor. Tamam mı? Ben burada bu kebapçıya, çeyirdekçiye laf yetiştiriyorum ya. Vallahi ben de kendime kızıyorum yani şu an. Ya ben yayın açıp da o canlar için, yetim çocuklar için bile şu an kimseden para istemiyorum. Kebapçı abla sen ne diyorsun ya? Ne diyorsun sen? Allah aşkına. Hı? Faydan varsa fayda sağla, yoksa sus. Sana para gelmedi diye niye kuduruyorsun? Ay vallahi karnım aç, seninle uğraşamayacağım ya. Vallahi seninle uğraşamayacağım. Ay. <clears throat> Bu çeyirdekçi abla da günde 5 kilo çekirdek yiyor herhalde. Sabah 5'te yayın açmış. 4'te miydi, 5'te miydi? Artık ne görmüşse rüyasında. Niye <clears throat> yayın açıp yandaşlarınızı da topluyorsunuz ya? O yandaşlarınızla biraz ne bileyim yani hayır konuşun. Yani böyle böyle <clears throat> boş şeyler, bak sema hastası şeyler var. Mesela ben akşam daha doğrusu akşamı sabahı yok da. Bende bayağı ekler çünkü hepsi canlı yayın açıyor. Ara ara giriyorum ben onlara mesela. Onları da ekleyin. Bakın bende var. Onları da ekleyin. Girin. Onların da sohbetini dinleyin. Onlara yardımcı olun. 1 lira, 5 lira neyse. Niye gidip çeyirdekçiyi, kebapçıyı, manavcıyı, kasapçıyı dinliyorsunuz ki? Ha? Yok. Nerede bir dedikodu var orada. Oradalar. Ha.
Ya Allah aşkına ya. Bir şey söyleyeyim mi? Kebapçı oradan bana laf salıyor. Bir tane de Allah'ın kulu demiyor ki. Hop ne diyorsun ki? Nasıl bir şeysiniz ya? Vallahi nasıl bir şeysiniz? Vallahi. Allah akıl fikir versin. Kebap olmuş 800 lira. Vallahi bilmiyorum 800 mü, 1000 mi, 100 mü? Aleykümselam. Hele bir tane ya bir de insanları suçlarken bir de o üsttekiler böyle yayını yapanlar yani böyle yalandan suçlu, o alttakiler de böyle var ya, onlara katılıp böyle yapıyor. Diyor ki aa doğru, aa doğru. Sanki şeyi tutmuş, başını tutmuş da. Sanki başını tutmuş. Kimsenin aile yaşantısını bilmiyorsunuz. Bak kimsenin ne yaşantısını bilmeden böyle yorumlar yapıyorsunuz ya. Kazık kadar insanlarsınız ya. Kazık kadar insanlarsınız. Aleykümselam. <clears throat> Bir şey söyleyeyim ben size arkadaşlar, bakın. Benim elimde dün elime bunlar bu çekirdekçinin şeyi de geldi, videosu da geldi. Ben şeyde paylaşabilirdim aslında. Sevda kim ya? Selamı var. Sana tanıyorsun değil mi? Sevda kim? Yok ben tanımıyorum. Sevda kim? Biraz açılımını yapar mısın? Açılımını yap canım. Selamını alayım ben. Bir açılımını yap. Sevda diye birini tanımıyorum. Açılımını yapar mısın tatlım? Ha. Hani selamını ne niyetle yollamış ona göre selamını alalım ya da almayalım. Aleyküm selam Şükran abla. Tanıyorsun, iyi tanıyorsun ya. Sevda diye birini tanımıyorum ben. Bir kere seni bile tanımıyorum.